Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için seyirci her cumartesi akşamı Fox TV ekranlarını kitleyen ünlü oyuncu Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in başrollerini paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisinin kadrosuna bomba bir isim dahil oldu arkadaşlar. Yapım imzalı Sen Çal Kapımı dizisinin kadrosuna yeni bir isim daha katıldı. Altan Dönmez'in yönettiği sevilen dizi usta oyuncu Sinan Albayrak katıldı arkadaşlar. Albayrak dizide Kemal Özcan karakterini cana hayat verecek. Survivor tarihine damga vuran kavgalı iki kişi birden diskalifiye oluyordu arkadaşlar. Sinan Albayrak kimdir? 27 Şubat 1973 tarihinde Hanau, Almanya'da Ziya ve Gülbeyaz çiftinin oğlu olarak doğulmuştur. Tam adı Sinan Taymin Albayrak'tır. Çerkez olan ailesi 60 yıllardır işçi olarak Almanya'da gitmiştir. Yeni Şafak gazetesi yazar Hakan Albayrak'ın kardeşidir arkadaşlar. Benden bu kadar. Hoşça kalın.